Galatasaray Metin Oktay tesislerinde görünmez facia yaşandı. Antrenmanı izlemek için tesise gelen foto muhabiri içeri girmek isterken başını demir kapıya sıkıştırdı. Ağır yaralanan muhabir kaldırıldığı hastanede can verdi.
Galatasaray Metin Oktay tesislerinde korkunç kaza. Antrenmanı izlemeye gelen foto muhabiri içeri girmek isterken kafasını demir kapıya sıkıştırdı, feci şekilde can verdi.
Sabah saat on sıralarında Florya Metin Oktay tesislerine gelen Sabah gazetesi muhabiri Erkan Koyuncu işte bu demir kapıdan içeriye başını uzattı. Antrenman hangi sahada ve ne zaman olacak diye sormak istediği sırada güvenlik görevlisi kendisini fark etmedi. İşte basınçlı kapıyı kapatınca talihsiz habercinin başı burada sıkıştı ve kanlar içinde burada yere yığıldı.
Sabah saat onda Galatasaray'ın idmanı vardı bugün. Tüm muhabirler gibi Sabah gazetesi muhabiri Erkan Koyuncu da tesislere geldi. Tesisin ağır raylı kapısı tam kapanırken içeri girmek istedi. Ancak kendini kurtaramadı. Tonlarca ağırlığındaki kapı muhabirin kafasını ezdi. Talihsiz muhabire ilk müdahaleyi kulüp doktorları yaptı. Çok geçmeden yüz on iki sağlık ekibi de yetişti. Foto muhabirinin duran kalbi çalıştırıldı. Felipe Melo, Taffarel genç muhabirin başucundan ayrılmadı. Diğer futbolcular da korku dolu gözlerle kalp masajını izledi. Antrenman iptal edildi. Kalbi çalıştırılan Hakan Koyuncu hemen Bakırköy Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Teknik direktör Prandelli ve kaptan Selçuk İnan da hastaneye geldi. Acılı anneye geçmiş olsun dedi.
Bir tane kara kızı var, inşallah ona bağışlasın vurmasın ya.
Sen, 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 sen üzme kendini, üzme kendini.
Foto muhabirinin annesi adeta yıkılmıştı.
Ciğerimi ciğeri gidiyor, nasıl üzülür.
Üzme canım benim. Hadi Allah yardımcınız olsun.
Yavrum, kuzum yavrum.
Herkes bir mucize diye dua ederken kısa bir süre sonra acı haber geldi. Erkan Koyuncu yaşam mücadelesini kaybetmişti. Daha çok gençti, otuz yedi yaşındaydı, yirmi yıllık gazeteciydi. Bir kızı, bir erkek, iki çocuk babasıydı. Koyuncu'nun cenazesi otopsi için Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı. Galatasaray Kulübü Koyuncu için başsağlığı mesajı yayınladı.